Yok oldu, küle döndü oy. Yandı can yok oldu, küle döndü oy. Doyamadı can oy, soramadı can oy. Doyamadı can oy, soramadı can oy. Uçup gitti içimden nefes gibi can oy. Uçup gitti içimden nefes gibi can oy.
Ya kudurursa bu çocuk ne edeceğiz? Zühtü Ağa da gelmedi ki.
Ay, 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 anam, anam! Ay, ay, etme, etme emmi, etme!
Baba! Baba! Etme! Etme! Ay!
Bırakın oğlumu! Bırakın! Bırakın! Çözün oğlumu! Çözün oğlumu! Bırakın yavrumu! Bırakın! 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 Bırakın yavrumu! Bırakın! Allahsızlığın bu kadarı yakışmaz insana! Bırakın yavrumu, kasabaya götüreceğim! Yoksa bu dünyayı dar ederim size! Bırakın!
Bağla onu! Doğru! Dar gelecek dünya ama önce sen gebereceksin! Zühtü Ağa da karınla tamam eder hesabı gelir!
Yezid bilem sizden insaflıdır! Yüreğinizde hak bir yer kalmamış! Bırakın!
Bağla onu!
Mehmet! Mehmet!
Gel! Gel! Gel kancığın dölü gel! Gel! Ne çeksen! Gel! Edeceğini gel! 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 Gel ne edeceksen et! Gel! Nenni! Bebek! Nenni! Kuzum! Nenni! Nenni! Oh! Bebek! Nenni! Nenni! Kuzum! Nenni! Bebek! İt dalıyor baba! Baba! İt dalıyor! Baba! Baba, it dalıyor! Baba, korkuyorum! Korkuyorum baba! İt dalıyor! İt! İt! Baba! Oduncunun düğününe gidecek miyiz? Hı?
Gideceğiz oğul. Gideceğiz.
Kurban olayım, bırakın götüreyim yavrumu. Şimdiye kadar Allah'tan başka kimseye yalvarmadım. Ama yavrum için dize geldim. Bırakın götüreyim onu kasabaya. Allah aşkına!
O işe Allah değil, Zühtü Ağa karışır. Bak, ipler bizim elimizde. Oğul babayı ısıracak, daha sonra beraberce kuduracaksınız. <laughs> Çok uzadı iş herhalde. Yoksa Zühtü Ağa çoktan gelirdi.
Ben gidip Zühtü Ağa'ya bir göz atayım geleyim.
Ha.